Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Ve min nasi men men yekulu amannâ billahi ve bil yevmil ahireti hum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratel mustakime. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin.
Genç inancı ve ideali uğrunda fedakarlık yapabilendir e, der bizim büyüklerimiz. Tabii öğrencilerimiz yetmiş, altmış beş, yani kırk yaşın üzerinde e, amcalarımızla beraber biz burada Kur'an-ı Kerim'i öğreniyoruz ve onlar yaşlarına, e, sağlık sorunlarına aldırış etmeden Allah'ın kelamını e, en güzel bir şekilde okuyabilmek için, e, anlamak ve yaşamak için gayret ediyorlar. E, tabii burada birçok ibret almamız gereken hususlar var. Bir kere e, ne kadar sağlık sorunlarımız, hastalıklarımız olursa olsun bu bize Allah'a kulluk etmemizin etmemize mani olmayacağını e, hatırlatıyor ki Eyüp Aleyhisselam bunun en güzel örneğidir. E, sıkıntılara, e, sıkıntılarla imtihan olmuş e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, ümmeti olarak e, inşallah e, Hakk'ın rızası için e, engellerimiz olur, e, hastalıklarımız e, muhakkak olacak. Bizler bu dünyaya imtihan edilmek için gönderildik. E, İnşallah sabr ile, sıdk ile e, galip geleceğiz ve e, son nefesimizde e, Hakk'ın rızasını kazanmış e, olmanın ümidiyle inşallah Rabbimizin huzuruna varmış olacağız.
Her sabah evlerinden e, Allah rızası için tamamen Allah kelamını e, parmaklarıyla gönüllerine indirmek isteyen kardeşlerimiz. E, ben onları e, çok e, şanslı kullardan olarak görüyorum. Bize göre belki onların gözleri görmüyor ama e, Rabbim onların gözlerinden aldığı ışığı kalplerine vermiş, yüreklerine vermiş. O yüzden e, onların yüreklerindeki o ışıkla bizler de kendimize yol buluyoruz. E, ve şunu diyorum, Rahman'ın e, ilahi vahyin muhatabı bütün akıl sahipleridir. Kardeşlerimiz de aynen bu şekilde e, akıl sahibi olup engelimize rağmen biz her şekilde Rabbimizin yüce kelamını e, öğrenmeye, muhatap olmaya mecburuz deyip yola düşüyorlar. Allah onlardan razı olsun. E, çok güzel bir gayretleri var, çok güzel bir şevkleri var, aşkları var. E, ben onlara bakıp kendim kendime e, rehberlik ediyorum. Onlardan ben rehberlik alıyorum aslında. Onlar benden aldığını her ne kadar söyleseler de ben de onlardan rehberlik alıyorum. Bana birçok şeyi öğrettiler. Kendim mesela Braille alfabesini öğrenmek için e, parmaklarımı dokundurup gözlerimi kapattığım zaman e, ne kadar bir zor işi başardıklarını daha iyi anlıyorum. E, Rabbim kolaylaştırıyor e, ama kime kolaylaştırıyor? Onun rızasını ve onun e, yolunda, onun kelamını öğrenmek isteyenlere bütün yolları kolaylaştırıyor. Onlar da bu kolaylığın rahatlığıyla yollara düşüp geliyorlar. Gerçekten onlarda çok güzel bir teslimiyet var. Ee, onların o teslimiyeti bizi daha çok şevklendiriyor, bizi daha çok aşklandırıyor. Ee, asla vazgeçtiklerini görmedim. Çünkü vazgeçseler de birkaç yıldır bu yollarda yağmur, çamur, kar, kış demeden e, ya da ben evimde artık ne yapacağım, zaten Allah gözlerimi almış, bundan sonra devam etmeyeyim, beni sorumlu da tutmaz deyip vazgeçmek felsefesi asla onlarda yok. Asla böyle bir cümleyi e, onların hayatında göremezsiniz. E, büyük bir azimle, büyük bir gayretle geliyorlar.
Dokunduğumda e, Allah'ın kelamı, önce e, Kur'an'a hasretim, köşelerde kalmıştım. Hep e, Kur'an-ı Kerim'i arıyordum. Adıyaman'da e, bu e, kurs yokturdu. Çok arıyordum yani. Ben kabartmalı Kur'an-ı Kerim aldım ama e, götürdüm müftülüğe. Müftü dedi ki teyzem dedi iki üç kişi seni gibi olsa bir kurs açarız. Ama dedi ki e, yok ki hep müzik peşindeler. Geri ağlayarak Kur'an'ımı aldım, eve geldim. Her gün o Kur'an'ı açıp dokunuyordum, ağlıyordum. Ondan sonra e, yıllar geçti. Arada altı yedi yıl geçti. Bir gün beni müftülükte aradılar, dedi kurs açılacak. O gün benim bayramım olmuştu. Nasıl müftülüğe vardım ben bilmiyorum. Düşe kalka kaçtım gittim.
Allah hepsinden razı olsun. Allah'ın kelamını öğrendik, okuyor. E, Yasin'imizi de okuyor, Kur'an-ı Kerim'i de okuyor. Allah gözü görenler de, Kur'an'ı bilmeyenlere Allah onlara da e, nasip etsin. Ama öğrensinler. Allah kelamını öğrensinler. Şimdiki gençlere çok üzülüyorum. Görmüyorum ama kız kolumu tutuyor. Diyor anne köşe bucaklarda diyor ki gençler başını alıp gitmiş. Gençler gelin siz de Allah kelamını öğrenin. Gelin siz de Allah yolunu öğrenin. Gençlerde bu nasihatım var. Allah yolunu tutan geride kalmaz. Allah yolunu tutan yolda kalmaz.
E, emekliyim. Emekliye ayrıldıktan sonra evde oturdum. Yapılacak hiçbir işim yoktu. Fakat kurstan tanıştım. E, kursa geldim. Kursa geldiğim zaman bir hafiflik, sanki üzerine bir yük kalkmış gibi kendimi hafif hissettim. Huzur buldum, mutluluk buldum. Şimdi çok mutluyum, çok mesudum. Ve şu anda yetmiş bir yaşındayım. Kur'an kursuna geliyorum. Benim gençlere önerim, boş gezen gençlere, zamanını boşa geçen gençlere kesinlikle Kur'an kursuna gelen. Kur'an çirkini güzelleştirir, güzeli daha güzelleştirir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Kur'an kalbin şifasıdır. Kalbe şifa verir. Mutlaka Kur'an'a gelin, Kur'an'ı öğrenin ve Kur'an'dan vazgeçmeyiniz. Anne ve babalara tavsiyem, kesinlikle çocuklarınızı boş bırakmayın, çocuklarınıza sahip çıkın. Çocuklarını Kur'an kurslarına göndermeyi önerin.
Hazreti Ali diyor ki bana bir harf öğretenin kölesi olurum. Ben de buraya geldim e, kulak zarıyla öğrendiğim duaları tekrarladım ve üç duamı da kulak zarıyla ezberledim. Çok şükür Allah'a bugüne kadar hiç olmazsa e, İslam dinini ve Müslüman şartlarını hepsini öğrendik. Daha ben de çocuklarıma ve kapı komşuların çocuklarına tavsiye ederim. Hiç gençlik şeyini bilmiyorlar. Hiç olmazsa gelip burada bizim biz engelliyiz, onlar sağlam. Hiç olmazsa daha beter dua öğrenirler, daha iyi olur. Köşelerinde böyle çay ocaklarında, sporlarda gezip eğlen, boş zamanlarını geçirmeleri için buraya gelip de bir harf Kur'an öğrenmelerini tavsiye ederim. Benim parmak hücrelerim ölmüş diye parmak hücrelerim, ben kulak zarıyla dualarımı okuyorum.
Ha ben evde oturuyordum, sıkılıyordum. Sonra duydum ki engelli Kur'an kursu açılmış. Oraya başvurdum. Kur'an kursuna gelip gidiyorum. Yani sıkıntısını, insanın sıkıntısını gideriyor. Her iki dünyada da Kur'an lazım. Ve gençlere tavsiyem boş gezmesinler. Yani böyle Kur'an kurslarına gelip öğrensinler. Onlar bizden daha iyi öğrenirler. Okumanın da yaşı yoktur. Ağaç yaşken diyor eğilir. İnsan e, küçükken öğrense daha iyi. Yani zamanlarını boş geçireceğine böyle Allah'ın yolunda harcasınlar demek istediğim.